2025 yeni sezon dizileriyle televizyon ekranlarını adeta sallamaya geliyor. Bu sezon TV ekranları dop dolu. 2025'in yeni sezon dizileri, sürükleyici hikayeleri, güçlü oyuncu kadroları ve heyecan dolu sahneleriyle izleyiciyi ekrana kitlemeye hazırlanıyor. Hangi diziyi izleyeceğinize karar vermek için gelin birlikte göz atalım. Kanal D'den Güller ve Günahlar. Başrollerde Murat Yıldırım ve Cemre Baysel'in yer aldığı Güller ve Günahlar, NGM yapım kalitesiyle ekranlara geliyor. Başarılı iş insanı Serhat, eşi Berrak'ın gizli sırları ortaya çıkınca hayatı alt üst olur. Komaya giren Berrak ve fakir bir mahallenin cesur kızı Zeynep'in yolları kesişir. İhanet, aşk ve sırlarla örülü bu dram, izleyiciyi ilk bölümden itibaren ekrana kitleyeceğe benziyor. TRT1'de Taşacak Ha Bu Deniz. Karadeniz'in büyüleyici manzaraları eşliğinde çekilen dizi, Ulaş Tuna Astepe, Deniz Baysal başrolleriyle geliyor. Adil ve Esme'nin hayatındaki sıra dışı olaylar izleyiciyi duygusal ve dramatik bir serüvene sürükleyecek. Taşacak Ha Bu Deniz dizisi, Sen Anlat Karadeniz'in başarılı senaristleri Ayşe Ferda Er Yılmaz ve Nehir Erdem tarafından kaleme alınıyor. Sezonun en iddialı projelerinden biri olarak görülen dizinin başrollerinde Ulaş Tuna Aztepe'nin oluşu heyecanı arttırdı diyebiliriz. TRT1'den yeni bir yapım daha. Cennetin Çocukları. İsmail Hacıoğlu, Özgü Kaya ve Melisa Şenolsun'un başrollerinde olduğu bu dizi, hayatın zorluklarıyla mücadele eden karakterlerin dramını konu alıyor. Sadakat, aşk ve ihanet temalarının iç içe geçtiği hikaye, izleyiciye derin bir deneyim sunacak. İskender adlı bir yeraltı karakterinin zorlu geçmişinden sıyrılıp sıcak bir yuvaya, yeni bir hayata tutunma çabasını merkezine alıyor. İskender yıllarca suçla iç içe kalmış, sert kararlar almış bir isim olacak. Tanıştığı insanlar ve beklenmedik bağlar derken sürprizlerle dolu bir hikaye. Yeni bir dizi haberi de Burak Deniz ve Hilal Altınbilek'ten geliyor. Sahtekarlar. Yoksul bir mahallede büyüyen Reyhan, kardeşinin borçlarını ödemek için hırsızlığa başvururken avukat Ertan Aydın'ın hayatıyla kesişir. Yalanların, sırların, manipülasyonların gölgesinde gelişen hikaye sürükleyici bir gerilim vaat ediyor. Hilal Altınbilek Reyhan karakterine, Burak Deniz avukat Ertan Aydın karakterine hayat verecek. Reyhan yoksul bir mahallede büyümüş, hırslı, cesur, zeki bir kadın. Kardeşi Taha'nın yarattığı büyük bir borç yatağından kurtulabilmek için hırsızlığa başvuruyor. İnsanları kolaylıkla kandırabilme yeteneğiyle hem hayatta kalmaya hem de hayatını değiştirmeye çalışır. Avukat Ertan Aydın ise babası Kadir Aydın'la birlikte hukuk bürosu işletmektedir. Yardımsever, adil ve mağdurdan yana bir duruş sergileyen Ertan'ın hayatı güçlü ve zengin iş insanı Hidayet Kutman'ın ortaya çıkmasıyla alt üst olacak. Hidayet yıllar önce evlilik dışı ilişkiden doğan kızını bulması için Ertan'dan yardım isteyecek. Show TV'den yeni dizi haberi. Kadife Kelepçe.
Yeni sezonun dikkat çeken projelerinden biri olan Kadife Kelepçe dizisi, güçlü oyuncu kadrosu ve sürükleyici hikayesiyle Show TV ekranlarında izleyiciyle buluşmaya hazırlanıyor. Uğur Güneş, Seda Bakan, Ahsen Eroğlu ve Şebnem Bozoklu'nun başrolünde olduğu dizi, Aydan'ın ihaneti keşfettiği anda başlayan yeni hayatını konu alıyor. Sıradan bir mahalleden lüks bir yaşam mücadelesine uzanan bu hikaye, sürükleyici ve dramatik sahnelerle dolu. Kadife Kelepçe sıradan bir mahallede yaşayan ev kadını Aydan'ın hayatının alt üst oluşunu konu alıyor. Yıllarca ailesine adanmış bir hayat süren Aydan, kocası Tarık'ın onu aldattığını ve gayrimeşru bir çocuğu olduğunu öğrenince bambaşka bir hayata adım atacak. Bir yandan Aydan küçük bir kuaför dükkanında lüks bir güzellik merkezinin sahibi olmaya çalışırken, diğer yandan karanlık geçmişiyle gizemli iş insanı Emir, yani Uğur Güneş, yetimhanede büyümüş asi ruhlu Çiğdem ve onu takip ederken olayların içine sürüklenen Komiser Efe ile yolları kesişecek. Çiğdem karakterine Ahsen Eroğlu, Komiser Efe rolüne ise Emre Bey hayat verecek. Now TV'den Halef, Köklerin Çağrısı dizisi geliyor. İlhan Şen, Aybüke Pusat ve Biran Damla Yılmaz'ı buluşturan dizi, İstanbul ve Urfa'nın mistik atmosferinde geçiyor. Serhat, Melek ve Yıldız arasındaki aşk, intikam ve sadakat üçgeni izleyiciyi merakla ekrana kitleyecek. Başarılı bir cerrah olan Serhat, İstanbul'da bambaşka bir hayat kurmuştur. Ancak doğduğu topraklar onu bırakmaz. Aşık olduğu Melek'le gizlice evlenen Serhat, kaderin beklenmedik oyunu sonucu Urfa'ya geri dönmek zorunda kalır. İki düşman ailenin gölgesinde geçmişin sırlarıyla kuşatılan Serhat, ailesi tarafından başka bir kadınla Yıldız'la evlenmeye zorlanır. Meleğin konağa gelişiyle taşlar yerinden oynar. Serhat kalbiyle vicdanı arasında bir savaş verirken dizide aşk, intikam, sadakat ve ihanet iç içe geçer. Çünkü bu konakta hiç kimse masum değildir. Herkesin bir sırrı vardır. ATV'den iddialı bir yapım geliyor. Abi, aile bir imtihandır. Kenan İmirzalıoğlu'nun 7 yıl aradan sonra televizyona dönüşüyle heyecan yaratan dizi, aile bağları, iktidar savaşları ekseninde ilerliyor. Taylan Biraderler'in yönetmenliğiyle bu proje sezonun en iddialı yapımlarından biri olacak. Kanal 7 günlük dizilerine devam ediyor ve Hasret Rüzgarı sezonun yeni dizilerinden biri olacak. Günlük dizi formatında yeni bir proje olarak izleyici karşısına çıkan Hasret Rüzgarı hem Türkiye'de hem de İran, Azerbaycan ve Arap coğrafyasında ilgiyle takip edilecek. Now TV'den yeni bir dizi daha. Ben Annemin Rüyasıyım. Çok Uzak Çok Yakın daha başlamadan ismini değiştirdi ve Now TV'nin yeni dizisi Çok Uzak Çok Yakın Ben Annemin Rüyasıyım adıyla izleyiciyle buluşmaya karar verdi. Başrollerde Funda Eryiğit ve Caner Cindoruk var. Now TV'nin Güney Kore yapımı Lee After Lee'den uyarladığı dizisi geçtiğimiz günlerde okuma provasını gerçekleştirdi. Başrollerinde Funda Eryiğit, Caner Cindoruk ve Zerrin Tekindor yer alırken Günay Karacaoğlu, Serhat Özhan, Zeynep Özler ve Azra Aksu gibi isimler de kadroda bulunuyor.
Dizinin konusuysa şöyle. Funda Eryiğit'in canlandırdığı Ayşe, kocasını öldürmekle suçlanarak yıllarca cezaevinde kalmıştır. Özgürlüğüne kavuştuğunda hedefi yıllar önce elinden alınan kızı Zeynep'e yeniden kavuşmaktır. Ancak kız artık başka bir aile tarafından evlat edinilmiştir ve Ayşe'yi tanımamaktadır. Ayşe'nin tek şansı kızını evlat edinen Kemal'in güvenini ve kalbini kazanmaktır. Bu süreçte en büyük engeli ise oğlunun ölümünden Ayşe'yi sorumlu tutan eski kayınvalidesi İlter oluşturur. Gözlerimizi ATV ekranlarına çeviriyoruz ve başrollerini Halit Özgür Sarı ve Özge Yağız'ın başrolünü paylaştığı dizi Gözleri Karadeniz yer alıyor. Azil Maçari'nin İstanbul'da gerçek ailesine dönüşünü ve imkansız bir aşk hikayesini konu ediniyor. Dizi Karadeniz'de doğup büyüyen asi genç Azil Maçari'nin yıllar sonra İstanbul'daki gerçek ailesi Maçari soyuna dönüşünü anlatıyor. Annesinin ölümünün ardından büyük sırları ortaya çıkaran Azil, İstanbul'un karanlık dünyasında kardeşiyle hesaplaşırken aynı zamanda imkansız bir aşka doğru sürüklenir. Sevdiğim Sensin dizisi. Aytaç Şaşmaz ve Helin Kandemir'in başrolünü paylaştığı aşk dizisi İstanbul ve Ağrı'yı birbirine bağlıyor. Depremde hayatları kesişen Erkan ve Rojda'nın sıra dışı aşk hikayesi izleyiciyi derinden etkileyecek. Barış Baktaş Civan rolüne hayat verecek ve Helin Kandemir'in canlandırdığı Rojda'nın abisi olarak izleyici karşısına çıkacak. Deniz Işın, Nilüfer Aldur ailesinin kızı olan Erkan ve Tahir'in kardeşi olarak seyirci karşısına çıkacak. Ve Star TV'den en çok beklenen Çarpıntı dizisi. Kerem Bürsin, Deniz Çakır ve Sibel Taşçıoğlu'nun yer aldığı dizide aşk, entrika ve sürprizler bir araya geliyor. İzleyiciyle buluşmasına sayılı günler kalan Çarpıntı, yayınlanan ikinci tanıtımıyla heyecanı zirveye taşıdı. Reyhan'ın kızının ölümünün ardından yaşadığı acı haykırışları izleyenleri derinden etkilerken Aslı'nın annesinden hesap sorması gerilimi arttırıyor. Tanıtımın sonundaysa Aslı'nın Reyhan'a sarılması ikili arasında duygusal anlara sahne oluyor. Yeni sezonda ekranlara damga vurmaya hazırlanan OGM Pictures imzalı Çarpıntı, yayınlanan afişiyle de ses getirdi. Derin bir hikayenin ipuçlarını veren afiş, gerilimi ve duygusal fırtınayı daha şimdiden hissettiriyor. Show TV'den Veliaht dizisi. Akın Akınözü, Erkan Kolçak Köstendil ve Ercan Kesal gibi güçlü isimlerin buluştuğu dizi bir ailenin iktidar savaşı ve geçmişiyle yüzleşmesini konu alıyor. Esenler Otogarı'nda geçen dizi bir ailenin iktidar savaşı ve geçmişiyle yüzme sürecini anlatacak. Zülfikar Karslı sağlık sorunları nedeniyle eski gücünü kaybederken gözler yurt dışından dönmesi beklenen oğlu Zafer Karslı'ya çevrilir.
Bu süreçte seyyar tamirci Timur, Karslı ailesiyle yolu kesişince kader onu hiç beklemediği bir yere sürükler. Timur, Zülfikar'ın veliahtı Zafer olarak yeni bir hayata adım atar. Aile içindeki tüm dengeler alt üst olacak. Now TV'den yeni bir dizi haberi daha. Kıskanmak. Selahattin Paşalı, Özgü Namal ve Mehmet Günsür başrolünde paylaştığı dizi, yasak aşk, kıskançlık, tutku üzerine kurgulanmış dramatik bir hikaye sunuyor. Nahit Sırrı Örük'ün aynı adlı romanından uyarlanacak olan Kıskanmak dizisi, iki kardeş arasındaki kıskançlık, tutku, yıkıcı duyguların derinlemesine işlendiği dramatik bir hikaye olarak ekranlara gelecek. Yüksek bütçesi, dönem atmosferleriyle öne çıkan yapım, 2025 dizileri arasında en çok merak edilen yapımlardan biri olacak. Kıskanmak oyuncu kadrosunda her biri usta, genç kuşaktan dikkat çeken isimlerden oluşuyor. Selahattin Paşalı Nusret karakterine hayat verecek. Özgü Namal, Seniha, Hafsanur Sancaktutan, Halit'in eşi Mükerrem'i canlandıracak. Mükerrem karakteri dizinin merkezinde yer alan yasak aşk hikayesiyle izleyiciyi etkileyecek. Mehmet Günsür dizide Mehmet karakterine hayat verecek. Hande Doğandemir, Türkan rolüne hayat verecek. Başarılı oyuncu Hande Doğandemir, Mehmet'in sevgilisi Türkan rolüyle izleyici karşısına çıkacak. İpek Tuzcuoğlu Şaziye rolüyle Mükerrem'in annesine hayat verecek. Beril Bozan Nalan karakteriyle izleyicinin karşısına çıkacak. Show TV'den bir atak daha. Bereketli Topraklar. Engin Akyürek severlere müjde. Başrollerini Engin Akyürek ve Gülsüm Ali'nin paylaştığı Bereketli Topraklar'da Sarp Akkaya ve Bahar Süer'in yer aldığı dizi Adana'da geçen aile bağları, dram dolu hikayeleri ekrana taşıyacak. Engin Akyürek'in partneri Gülsüm Ali oldu. Yeni sezon dizileriyle ilgili haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilimizi açmayı unutmayın.